Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere Flash programında futbol animasyonu yapmayı göstereceğim. Programımızı açıyoruz. Dosyadan yeni deyip genişliği 800 olacak bir sahne alanı açıyoruz. Rengini yeşil yapıyoruz. Ardından çizgi aracını alıp dolgu rengi beyaz olacak şekilde çizmeye başlıyoruz. Şimdi ise orta saha çizgimizi çiziyoruz. Ardından birinci kaleyi çizmek üzere kalenin olduğu yere gidiyoruz. Birinci kareyi çizdikten sonra seçim aracıyla kalemizi seçiyoruz. CTRL-C ile kopyalıyoruz. CTRL-V ile kopyalayıp karşıya ikinci kaleyi yerleştiriyoruz. Şimdi ise oval seçim aracını alıp orta saha çizgimizi çiziyoruz. Dolgu rengini kaldırmayı unutmayalım. Benim işlem altına düşmüyor. Şimdi yeni bir katman açıp oyuncularımızı çizmeye başlıyoruz. Dolgu rengini istediğiniz herhangi bir renk yapabilirsiniz. Seçim aracıyla oyuncumuzu seçip CTRL-C ile kopyalayıp V ile yapıştırıyoruz. Şimdi ise dolgu rengini değiştirip tekrardan kopyalıyoruz.
Şimdi ise daha önceden indirmiş olduğumuz futbol topunu sürükleyip bırakıyoruz. Futbol topunu bırakmadan önce yeni bir katman açmayı sakın ama sakın unutmuyoruz. Q ile futbol topumuzu orantılı bir şekilde küçültüyoruz. Ve topu ilk futbolcumuzun yanına getiriyoruz. <coughs> Şimdi ise oynatacağımız futbolcuları seçip Shift yardımı ile üçünü seçiyoruz. Sağ tıklayıp katmanlara dağıtıyoruz. Ve isimlendiriyoruz. Şimdi birinci futbol topunun olduğu katmana gelip bunu oyuncuların altına indiriyoruz. Aynı zamanda 20. kareye gelip tüm karelere, tüm katmanlara anahtar kare ekliyoruz. Ve topun olduğu katmana klasik ara oluştur diyoruz. Ve topu diğer arkadaşına gönderiyoruz. Şimdi ise 40'a gelip tüm karelere anahtar kare ekliyoruz.
Yeniden klasik ara oluşturuyoruz. Şimdi bakalım doğru mu çalışıyor? Şu anda doğru ilerliyoruz. Şimdi ise 50'ye gelip anahtar kare ekliyoruz. Ve 3. futbolcumuzu ilerletip topu ona gönderiyoruz. Şimdi bakalım doğru mu çalışıyor programımız. Bir dakika, bir yanlışlık yaptım. 50'ye anahtar kare eklemeden önce futbolcumuzu ilerletip topu ona gönderiyoruz. Ve 50. karede tüm katmanlara anahtar kare ekliyoruz. Şu anda doğru çalışıyor programımız. Ve ardından 70'e gelip tüm karelere anahtar kare. Ardından topu kaleye gol olacak şekilde gönderiyoruz. Ve 70'e gelip tüm katmanlara anahtar kare ekliyoruz. Ve ardından 80'e gelip yine anahtar kare ekliyoruz, topun orada kalabilmesi için. Şimdi bakalım çalışacak mı? Programımız düzgün bir şekilde çalışmakta değil. Çünkü topa şekil ara klasik ara oluşturmayı unuttuk. Onları oluşturalım ve ardından tekrardan bakalım. Evet, şu an programımız düzgün bir şekilde çalışıyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi dersler.